Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Evet, bugün Ankara koşularını maalesef yorumlayamadım. Rahatsızlığımdan dolayı sevgili dostlar birazcık bir sıkıntı yaşadım. Herkesin özür diliyorum. Evet, ikinci altılı ganyanımıza ben yöneldim. İkinci altılı ganyanımızda güzel bir program. Bakalım inşallah dilediğim sonuca ulaşırım. Herkese bol şanslar diliyorum sevgili dostlar. Evet, dördüncü koşuyla ikinci altılı ganyanımız start alacak bir maiden koşu. 3 yaşlı İngilizlerin 1600 metre çimde mücadele verecek. Çimimiz birazcık ağır, 4.7. 14 safkanımız yer alacak. Evet, burada Baltazar Gökhan Kocakaya ile ikinci kez buluştu. Yaptığı ilk koşusunda birazcık tereddüt yaşayıp birazcık geç kaldı. Sprint'e geç attı. Ama ikinci koşusunda gerçekten çok başarılı bir koşu sergileyerek pistten ikincilikle ayrıldı. Baltazar yani burada bakıldığı zaman çok çok önde. Yani banko değerlendirecek arkadaşlara bir şey diyemem ama benim ilgimi çeken ilk yarışında güzel bir üçüncülük elde etti. 2000 metre çiminde maalesef mesafe birazcık kısaydı ama ben yine etkili bir koşu, mesafe uzaması etkili bir koşu gelecektir Özcan Yıldırım'la. Ve de burada 8 nolu Haydi Ayşe Vedat Demir'le bu safkana da dikkat edilmesini istiyorum. Ankara'da 1600 metre çiminde gerçekten çok yakın ara bir üçüncülükte ayrılmıştı. Bunu da es geçmeyebiliriz sevgili dostlar ama Baltazar çok çok önde. Banko değerlendireceğimiz bir safkan. Sürpriz araya arkadaşlar için 6 ve 8'de ben önereceğim. Ben kendi kuponumda yer vereceğim. Bunu da dile getireyim. Evet, 5. koşu açık 3 Ankara Vali koşusu, 4 yaşlı Arapların 1900 metre çimde mücadele verecek 11 safkanımız yer alıyor. İkinci beşli ganyanımızda burada start alacak. Gerçekten birbirine denk bir mücadele. Serhat Fırtınası bu gruptaki safkanlarla ilk defa start alacak. Bunu belirteyim sevgili dostlar. Zor bir koşu. Ben burada 9 nolu Tunç Dağ'la başlayacağım. Özcan Yıldırım'la 4'te 1 yaptılar. Ankara'da 1400 metre çiminde gayet başarılı bir ikincilik elde etti. Şimdi mesafe uzasa da etkili bir koşu gelecektir. 9 nolu Tunç Dağ benim ilk tercihim. 11 nolu Yıldırım İzi Müslüm Çelik'te mutlaka değerlendirelim. 4 nolu Everest gerçekten çıktı. Hem çim hem kum performansında müthiş koşular çıkartıyor. Yaptığı son koşusunda da Özgür Su, Caymaz'ın oğlu Yavuz Kral, Tarsus Şelalesi, yani bunları da geri planda bırakmasını bilen bir Everest Ayhan Kurşun'la etkili koşacaktır. Sonradan 3 nolu Bükeç ve de 1 nolu adı var diyeceğiz Gökhan Kocakaya'yla. 9, 11, 4, 3 ve 1 benim buradaki sıralamam olacak.
Evet, 6. koşumuz handikap 21 bir mücadele. 4 ve Kore İngilizlerin 1400 metre çimde mücadele verecek 9 safkanımız yer alıyor. Dörtlü ganyanımız da burada start alacak. Evet, koşuyu şöyle koşturduğumuz zaman Cambaz pardon arkadaşlar. Gökhan Kocakaya ile iki kulvar çekmişler. Yani çıkıp liderlik isteyebilir. Ama burada Sinesipse de var. Ayağına çok seri. Bomboş kilo Harun Kılıçaslan'la yani Abjar'ın kızı Saadettin Boyraz tercihinle önlerde gitmeyi seven bir safkanız. Bir nolu Honorable. Yani yarış biraz da sürate de binebilir sevgili dostlar. Bakalım nasıl bir sonuçta ayrılacağız. Benim ilk tercihim 5 nolu Cambaz diyeceğim Gökhan Kocakaya'yla. İkinci altım 6 nolu King Fury Mehmet Akyavuz'a bu safkana çok dikkat. 7 nolu safkanımız Justin Özcan Yıldırım'la ve de 9 nolu Sine Sipse diyeceğim ben. Burada etkili koşmasını beklediğim safkan ve de 2 nolu Abjar sevgili dostlar. Gerçekten zor bir koşu. 5, 6, 7, 9 ve 2 benim bu koşuda tercih edeceğim safkanlar olacak. Evet, 7. koşumuz kısa vadeli 4 ve Kore İngilizlerin 1300 metre kumda mücadele verecek 7 safkanımız mevcut. Evet, burada bilinen güç ve kalitesini ön plana çıkan Regatles sevgili dostlar yaptığı son koşusunda da 1400'e kısa vade 6'yı yani buradaki koşu safkanlarla tekrar beraber koşacak. Kimleri geçti son koşusunda? Bir nolu safkanımız hemen arkasına 3 boy gibi geri planda kaldı. Müslüm Çelik'le onda geçme başarısı gösterdi. Hetman 5 nolu safkanımız o da Ayhan Kurşun'la start almıştı. Onda geçme başarısı göstermişti sevgili dostlar. Regardless yine bu koşuyu galip gelmeye çok çok yakın görünüyor. Ben banko değerlendireceğim. Tek rakibim var, o da Gürsoyan diyebilirim sevgili dostlar. 3 Regardless ben yine koşu kazanmasını bekliyorum. Banko tercihim olacak. Evet, 8. koşumuz bir maiden koşu. 3 yaşlı İngilizlerin 1600 metre çimde mücadele verecek 15 safkanımız yer alıyor. 1 ve 10 nolu safkanlar ekürü, 11 ile 13 ve de 5 ile 12 nolu safkanlar ekür olarak start alacaklar. Evet, yine burada da banko adayım. O da Gökhan Kocakay'la ilk defa buluştu. Son yaptığı koşuda gerçekten birbirinden güzel koşular çıkarttı. Saadettin Boyraz, Görkem Özçelik, Vedat Abiş, Halis Karataş'la son çim yarışında 1600'e güzel bir ikincilik. Gökhan Kocakay'la ilk defa buluştu. Ben bu grubu rahat geçmesini bekliyorum. 10 nolu safkanımız Ekürler 1 ile Ekür olarak start alacak. Banko değerlendireceğim. İkinci bankom da burada olacak. Tabii ki rakip hanesinde 4 nolu Gençefe, Müslüm Çelik'le ikili için değerlendirebileceğimiz bir safkan ve de 12 nolu AKB Vedat Abiş'te devreye girebilir. 10 Bankom 4 ile 12 arkasına ideal isimler olarak önereceğim ikili için. Evet, 9. koşumuz altılı ganyanımızın da son ayağı 20 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Şartlı 3 dişilere mahsus 2 nolu Balık Gözlüm ve 5 nolu Karayla Ekürü olarak start alacaklar. 1400 metre çimde mücadelesini izleyeceğiz. Evet, benim burada ilk tercihim 2 nolu Balık Gözlüm. İkinci atım 3 nolu Gülbiten. 9 nolu safkanımız Damla. 10 nolu safkanımız Gözde Sultan Mehmet Akyavuz'da. 18 nolu safkanımız Hicran Yeli Saadettin Boyraz'da dikkat. 13 nolu safkanımız Destansı'yı da Mehmet Salih Çelik'te değerlendirmemiz doğru olacaktır. Sıralamamız 2, 3, 9, 10, 18, 13 nolu safkanlar bu koşuda mutlaka ve mutlaka yer vermemiz doğru olacağını düşünüyorum sevgili dostlar. Evet, Ankara'nın ikinci altılı programı buydu. İki tane banko adayım var. Kafada da zaten önerdiğimiz iki nolu safkanımız birazcık ağır basıyor gerçekten. Yani kazanmaya yakın gibi. Sonra 3. koşuda altılı ganyanımızın 6. koşusunda Cambaz, yani ufak bütçeli arkadaşlar verdim. Burada Cambaz'ın ayağına birazcık fazla at vermiş olabilirim. 2-3 atla da geçebilirsiniz. Kafada 2 değerlendirebilirsiniz. 4. koşuda 3, 5. koşuda 10 rakiplere önerdik. Yani ama ben 4. koşuda 3 nolu safkanımız Regatles ve de tabelada 10 nolu safkanımız üstüne biraz daha yoğunlaşarak banko değerlendireceğim. Tercih size bırakıyorum. İnşallah iyi bir sonuçta ayrılırız. Herkese bol şanslar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın sevgili dostlar. Evet, İzmir programımız da var sevgili dostlar. İzmir'de de çim yarışları gerçekten çok ağır, belki kuma da alınabilir. Bakalım, çalışmalarıma başladım. Onları da sizlerle buluşturacağım. Herkese bol şanslar. Allah'a ısmarladık.